Vay be! Hamilton'ın 151 arkadaşı var ve Megan'ı 524 kişi beğenmiş. Peki ya bende durum nasıl? Bende sadece 7 beğeni var. Birkaç internet arkadaşım daha olsa iyi olurdu. Ama bugünkü performansımdan sonra Will 1000 adet takipçi daha kazanacak. Ünlüye yol açın. <laughs> Sanırım frenleri açmak gerekiyor.
Arkadaşlar ve beğeniler.
Şan ve şöhret yakında benim olacak. Tüm hız rekorlarını kıracağım. Hamilton,
Kamera kayda hazır.
İşte başlıyorum. Şimdiden internet hesabımdaki milyonlarca beğeniyi görebiliyorum.
Atıştırma zamanı geldi demektir. Hadi yiyelim.
Tamam, size birazdan sandviç yapacağım. Sadece birkaç dakika bekleyemez misiniz?
Tamam ama benim sandviçim fıstık ezmeli ve çikolatalı olacak.
Siparişin alındı ve hazırlanacak.
Tamam, kayıttayım. Başla.
Ha, bekle, bu taraftan iyi görünüyor muyum?
Evet. Başla.
Ha, peki şapkam çıkarsam mı? Ne diyorsunuz? Mavi, sarı, siyah ya da pembe?
Aa, Will, acele etsek iyi olur. Şarj neredeyse bitmek üzere.
Şimdiden mi? Tamam, artık hazırım. Başlayalım. İşte! <laughs> Dünya şampiyonu geliyor. <laughs> Buna inanamıyorum. Nasıl olur da kaydet tuşuna basmazsın?
Affedersin Will.
Bu isteyerek olmadı.
Şöhrete kavuşmak için beklemem gerekecek. Ama kesin olan şu ki bir gerçek takipçim var. Ve işte kanıtı burada.
Hey!
Sevgili dostlarım, bana beğeni göndermenize hayır demem. İşte bir beğeni. Ah, Hamilton'mış. Pekala, onu affettim.